Sayın Taşkın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde AK Parti olarak 2002'de 36 milyar dolardan aldığımız ihracatı 6 kattan fazla arttırarak 225 milyar doların üzerine çıkardık. İhracatta artış Mart ayına da yükselişini sürdürdü. Mart ayında ihracat geçen yılın aynı ayına göre %19.8 artışla 22.7 milyar dolarla tüm zamanların en yüksek Mart ayı ihracat rakamı olarak gerçekleşti. Mart ayında dış ticaret hacmi geçtiğimiz yıla göre %26 artışla 53.6 milyar dolara yükseldi. Enerji hariç Mart ayında ithalat 22.5 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Mart ayında ihracatın ithalatı karşılama oranı enerji hariç bakıldığında bir önceki yılın aynı döneme göre 4,5 puan artışla %95'e yükseldi. Seçim bölgem Mersin'de Mart ayında gerçekleştirdiği 279 milyon dolar ihracatla yükselişini sürdürmektedir diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.